Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bunu söylemeyi o kadar çok özlemişim ki. Çünkü biliyorsunuz normalde her gün parfümlerle alakalı video atan ben yaklaşık olarak bir ay, belki bir aydan daha uzun bir süredir sizlere video paylaşımı yapmıyordum. Hatta bu süreçte hastalandığımı düşünenler olmuş, korona olduğumu düşünenler olmuş. Tabii ki öyle bir şey yok. Maşallah sapasağlam bir şekilde duruyoruz. En son size dediğim gibi köyden bir video paylaşımı yapmıştım. Orada bayağı bir uzun süre kaldık. Ben normalde de çok böyle tatilci bir insanım zaten. Seyahat etmeyi çok seven birisiyim. İşte yanımda aslında vardı parfümlerim, bazı eşyalarım vardı. Gittiğim yerlerde size video paylaşımı yapmak istedim parfümlerle alakalı ama bir türlü böyle nasıl söylesem kendi üzerimde de böyle bir yorgunluk vardı açıkçası. Yani hangimizde yoktu ki açıkçası. Kış boyunca biliyorsunuz hani hep o süreçte evde kaldık. Ben de evde kaldığım o süreci daha verimli bir şekilde değerlendirmeye çalıştım. Bunun için her gün size video planlamaları yaptım ve her gün video paylaşım yapıyordum. Bu inanılmaz bir yüktü arkadaşlar. Yani bunu gerçekten çok severek yapıyorum ama her gün yeni video üretmek, bunu editlemek, paylaşım yapmak gerçekten çok zorlu oluyordu. Ben de biraz böyle hani kısa bir tatil demeyeyim de kendime uzun bir tatil yapmış oldum diyebilirim aslında. Size hep videolar çekerken şunu söylüyorum. Hep böyle kendi özel hayatımı karıştırmamam lazım. İşte bunun ayrımını yapmam lazım. Çünkü biliyorsunuz aslında ben bu parfüm işini biraz daha profesyonel anlamda da götüren birisiyim. Hem üretim aşamalarında hem denediğim ve karşılaştırmasını yaptığım farklı parfüm firmaları açısından. Yani ben bu işi biraz daha profesyonel anlamda yapıyorum. Ama e, bu çok da fazla böyle ayrı bir şekilde ilerleyemiyor. Çünkü hani bir yerde ister istemez benimle bu e, karışmak durumunda kalıyor. O anlamda ben sizinle hayatımda olup bitenleri artık böyle ufak ufak da paylaşmaya başladığımı fark ettim. E, bir kısmınız beni şahsi hesaplarımdan da takip ediyorsunuz. Neler yaptığımı görüyorsunuz aslında. E, bu anlamda şöyle ki size bu videoda benim vereceğim aslında böyle çok daha böyle farklı haberler de var. E, zaten biliyorsunuz artık böyle üç aşağı beş yukarı anlamışsınızdır. Daha önceki videolarda da paylaştığım kadarıyla biliyorsunuz artık kendime tam anlamıyla bir parfüm kreatörlüğü yapmaya başladım. Kendim parfüm üretmeye başladım. Bunun sonucunda da anlaşmalar yapmaya başlıyorsunuz. Böyle belirli bir noktaya gelmeye başlıyorsunuz. Bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, benim çok sevdiğim bir şey. Özellikle parfümlerle, kozmetik ürünleriyle alakalı olmak, bu kadar hani bunlara vakıf olabilmeyi gerçekten çok seviyorum. E, bu anlamda da kendi ürettiğim, tasarladığım parfümlerin daha kolay bir şekilde alabileceğiniz, ulaşabileceğiniz. Çünkü eskiden sadece Instagram üzerinden bir satış söz konusuydu. Artık bu şekilde hani daha kolay bir biçimde ulaşabileceğiniz bir platformda Daha doğrusu hani daha öncesinde de zaten var olan bildiğiniz bir platform. Shopier hesabında da artık kokluyorum olarak bulunuyoruz. Yani kokluyorum üzerinden de hem benim e, beraber işbirliği yaptığım Romeron parfümlerle alakalı hem de kendi üretmiş olduğum tiny parfümler, yani esansiyel yağ olarak özellikle Datça bademinin yağını bulundurduğum parfümlerin satışını Shopier hesabı üzerinden de satın alım yapabileceksiniz. Kredi kartınızla, banka kartınızla bu şekilde daha güvenli olacak. Hem de ben bunları daha kolay takip eder hale gelebileceğim. Bunun haberini vermek istedim öncelikle sizlere. E, ki bu beni çok sevindiren bir şey oldu. Bu anlamda daha fazla parfüm sektöründe ilerlemek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, ve buraya hani böyle küçükçe şunu da aslında dert yandığım bazı şeyler var. Ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Evet, ben burada denediğim farklı markaların parfümlerini yorumluyorum. Ama benim burada yaptığım şey sadece parfüm yorumlamak, yani ürün yorumlamaktan ibaret değil. İşte şu marka peynir bu marka peynirden daha iyi demek değil. Yani ben sizlere bunları biraz daha profesyonel anlamda yapmaya çalışıyorum. Ee, bazen işte böyle bazı gelen yorumlarda biliyorum. Yani çoğu takipçim aslında böyle hani beni üzmek için, demoralize etmek için bu şekilde şeyler yazmıyor ama bazıları bunu inanın ki bilerek yapıyorlar. Ee, işte şey yazıyorlar ama işte şu bunun için şu şekilde söyledi. Yani iyi de şimdi şöyle bir şey var. Yani tamam o söylüyor, söyleyen kişinin e, söylediğiyle benim söylediğim şey aynı şey değil arkadaşlar. Ya çünkü şöyle, o aslında bahsettiğiniz kişiler, yani ürün yorumlayan kişilerden daha ayrı bir platform. Benim kurmak istediğim, benim yapmak istediğim şey. E, çünkü şöyle biliyorsunuz ki e, tıbbi biyolog eğitimim var. Yani bunu bir megalomanlık, bir ego anlamında söylemiyorum ama e, şimdi parfüm üretmek için, kozmetik üretmek için, bu sektörde var olabilmek için belirli eğitimlerden geçmeniz gerekiyor. Yani belirli eğitimlere sahip olmanız gerekiyor. Ya ben de bunun diploması var arkadaşlar. Ben bunu okuduğum için, yani bu bölümü bitirdiğim için, başarıyla tamamladığım için ben bunu yapabiliyorum. Bu şekilde bir sektörde var olabiliyorum. Yani benim size yansıtmak istediğim şey tamamen bu. Lütfen beni o kişilerle aynı kategoriye koymazsanız gerçekten çok. Tabii ki de yine sizin karar verebileceğiniz bir şey. İsterseniz o kişinin söylediği yorumlara katılabilirsiniz veya benim söylediğim tamamen daha hani e, parfüm konusuna daha teknik açıdan yaklaşımlara da sahip olabilirsiniz. Çünkü e, benim size anlatmaya çalıştığım şey aslında bu. Parfümlerin içeriklerinden bahsediyorum. Yeri geliyor e, kimyasallarından bahsetmeye çalışıyorum. E, çünkü arkadaşlar inanın bu o kadar hani e, basit görülebilecek bir şey değil. Yani o dediğiniz kişiler madem o zaman alsınlar, alsınlar ürünlerini, üretebilsinler, yapsınlar, gitsinler Sağlık Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'na, yapabiliyorlarsa buyursunlar, yapsınlar. Ama yapamazlar çünkü bunun eğitimine sahip olan kişiler değiller. Bunun okulunu okumuş olan kişiler değiller. En önemlisi de insan sağlığı üzerine herhangi bir yetkiye, karara sahip olabilecek kişiler değiller. Ki Şunu söylemek istiyorum size. Hani ben bunun eğitimini almış olan birisiyim. Sizlerin sonuçta bu ürünler de her ne olursa olsun belirli oranda kimyasallar tabii ki de içeriyor. Bu kimyasallar size zarar da verebilir arkadaşlar. Lütfen o anlamda hani kendinize kötü gelebileceğinizi düşündüğünüz, ne olduğunu bilmediğiniz kimyasalları cildinize temas ettirmeyin. Mutlaka güvendiğiniz ürünleri satın almaya çalışın. Onları kullanmaya çalışın. Bunu da böyle dipnot olarak söylemek istedim. İçimi de döktükten sonra gelelim asıl konumuza, yani parfümlerimize. iki bin yirmi yazı öyle böyle bitti. Kah iyi günler oldu, kah kötü günler oldu. Çoğunlukla evdeydik, eve kapandık, geçirdik. Ama artık havalar soğumaya başladı. Mevsimler dönüyor. Umarım çok daha güzel bir kış ayı geçiririz. Ben kış ayını, sonbaharı, kışı gerçekten çok seviyorum. Özellikle de böyle hiç yağmur yağmıyor, kar da yağmıyor. E, hava böyle kupkuru ama böyle dehşetçesine rüzgarlı. Ama böyle yerlerde çamur falan da olmayacak. Böyle çünkü o topuklu ayakkabılarımızı giydiğimiz zaman ayakkabılarımız mahvolmayacak. Böyle yerlere bata çıka gitmeyeceğiz, ilerlemeyeceğiz. Ama böyle kat katlı giyineceğiz, rengarenk olacağız. Ben kış ayına gerçekten bayılıyorum. Sizler için de kışın böyle farkınızı ortaya çıkartacak çok farklı dört tane unisex parfüm önerisinde bulunmak istiyorum. Aslında bu parfümleri belki bir yerlerde duymuşsunuzdur, bir yerlerde denk gelmişsinizdir. Ama ben özellikle böyle piyasada çarpıcı etki yaratan, herkesin işte böyle e, bu parfüm o parfüm diyebileceği tarzda olan parfümlerden bahsetmek istiyorum. Belki daha sonra bu parfümlerle alakalı tek tek de dosyalar halinde de bahsedebiliriz. Çünkü bu parfümler daha niş üretimler olduğu için içerikleri gerçekten çok enteresan oluyor. Bu parfümlerin çünkü içerisinde daha böyle e, sıradan olan malzemelerdense çok çok daha böyle farklı olan, aslında böyle e, efsanelerde, mitlerde e, konu olmuş olan içerikler kullanılıyor ve bu anlamda ben niş üretimleri e, gerçekten çok farklı olduklarını, özel olduklarına inanıyorum. Bahsedeceğim parfümlerden birincisi ise Xerjoff More Than Words isimli parfüm. Söylediğim gibi parfümümüz unisex, yani hem erkekler hem de kadınlar kullanabilir. Ama bu parfümün bence yaş kitlesi kesinlikle otuz yaş üzeri olan kişilere hitap eden bir parfüm. Ve bu parfümün içerik anlamında daha böyle ut kokuları yansıtan bir parfüm olduğunu söyleyebilirim size. Yani bu parfüm böyle her yerde aman aman gidebilecek olan bir parfüm değil. Daha böyle özel günlerde kullanabileceğiniz bir parfüm. Mesela bir kış günü çok böyle yüksek sosyete bir düğünde tercih edebileceğiniz bir parfüm diyebilirim size. Yani bu parfümü kokladığınız zaman E, buram buram o parfümden bir özellik akıyor. Yani e, parfüm nasıl söylesem size, daha işte böyle ben kaliteliyim, daha ben zenginim havası veren parfümler olur ya. More Than Words kesinlikle o tarz olan parfümlerden birisi ve bu parfümü kesinlikle orantılı kullanmak gerekiyor. Yani bir sol bileğinize, bir sağ bileğinize birer fıs sıkmanız halinde bile bu parfüm teninizden kolay kolay çıkmayacak olan bir parfümdür. Bileğinizi alın şurada duvara sürtün. O duvarda o parfümün kokusu kalır. Veya eşinize sürün, çocuğunuza sürün. İnanın ki parfüm tenden tene yayılarak artmaya devam edecektir. Bu parfüm bu şekilde ortamda sızılan, çabuk buharlaşan, yani bulunduğu odayı, ortamı doldurabilecek olan ağır malzemelere sahip olan bir parfüm. Ee, bilmiyorum size ifade edebildim mi artık hani kokunun, parfümün ağırlığını, her yerde kullanılamayacağım. More Than Words içerisinde agar ağacı notası bulunuyor. Yani parfümde daha böyle isli bir havayı kesinlikle hissediyoruz. İçerisinde labdanum, olibanum gibi içerikler de bulunuyor ki bu içerikler aslında e, söylediğim gibi daha böyle ayrı bir dosya halinde araştırılması gereken içerikler diyebilirim size. Çünkü neden? Alternatif tıpta da e, bolca kullanılan içerikler diyebilirim sizlere. Hatta bazı ilaçların yapımında, ilaç içeriklerinde rol alan içerikler diyebilirim sizlere. Parfümümüz oryantal, isli, ut var bir içerisinde meyve ve çiçek notalarının karışımları da bulunuyor.
Parfüm bir havayı
Ama parfüm söylediğim gibi genel olarak daha böyle e, isli havada meyvelerin e, böyle yoğun çiçek notalarının karışımını alabileceğiniz bir parfüm. E, bu parfümü birazcık daha ben böyle e, tam böyle esmer demeyeyim de esmere dönük olan cilt grubuna, ten grubuna daha fazla yakıştığına inanıyorum açıkçası. Fark yaratacağınız, ben buradayım diyen bir başka parfüm Sospiro Erba Pura isimli parfüm.
açıkçası.
Erbapura da içerisinde yine meyve notaları bulunduran bir parfüm. Ama bu meyveler e, More Than Words'a oranla daha ekşi meyveler diyebilirim. Bir portakal var, limon var, bergamot gibi notalar bulunuyor. Parfümümüzün içerisinde yine misk notaları karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra e, birazcık daha balzamik havasını andıran bir parfüm. Ama More Than Words'ta daha böyle sizi iğneleyici tarzda olan isli bir hava, Erba Pura'da o şekilde değil. Daha böyle oryantal, daha böyle ekşi, daha meyveye dönük tarzda diyebilirim. Yani buradaki e, bastırılmış ud havası var belki de, o şekilde söyleyebilirim sizlere. Ama bu parfümde hani böyle buram buram bir e, Tom Ford'un parfümlerinde alırsınız ya. Hani herkesin bildiği klasik parfümden örnek vermek istiyorum. Mesela Black Orchid'de e, veya Tobacco Vanilla'da böyle buram buram o e, pura gibi, o duman gibi havayı alırsınız ya. Erbapura içerisinde bu bu şekilde değil. Daha böyle söylediğim gibi meyveleri daha yatkın olan bir parfüm.
Bu parfümümüz de yine otuz yaş üzeri için bence ideal bulduğum parfümlerden birisi. Ve Erba Pura'nın cilt tipi More Than Words'a oranla daha açık renkli olan kişilere hitap ediyor. Çünkü bu parfüm birazcık da More Than Words'e oranla daha alt seviyede kalan bir parfüm oluyor diyebilirim sizlere. Bir başka farklı tarzda kokan, ilgi çekici, değişik bulabileceğiniz parfümlerden birisi de Tiziana Terenzi Kirke isimli parfüm. Bu parfümün size birazdan içeriklerini söyleyeceğim. Aman Allah'ım bu ne diyebilirsiniz. Ama şöyle sizin kafanızı karıştırmasın. Genel olarak bu parfümün daha tatlı, oryantal, daha meyvemsi tonda olduğunu söyleyebilirim size. Erba Pura'ya bu parfümümüz bunun tarzına daha yatkın ama Erba Pura daha ekşilik varken, balzamiklik ön plandayken bu parfümümüzde ise Kirke'de birazcık daha böyle tatlı havaları hissediyorsunuz. Çünkü içerisinde hemen söyleyeyim size içeriklerini. Vanilyalar var, patchouli notaları var, şeftali var, misk var, tarçın var, ahududu gibi notalar var. Yani bunlar ne alaka diyebilirsiniz birbirine ama gerçekten böyle gerçekten hani çok karışık bir içeriğe sahip. Ama genel oranda parfümde kesinlikle tatlı meyvenin baskınlığını hissedebileceğiniz bir parfüm. Kirke bence bu anlamda yaşı olmayan bir parfüm. Yani e, herkes kullanabilir aslında. Bu birazcık daha hani Kirke'de e, zevkle alakalı. Kişinin zevkiyle bence çok daha alakalı bulduğum bir parfüm diyebilirim. Yani böyle yoğun tatlı kokulardan hoşlanıyorum derseniz o zaman Kirke'yi tercih edebilirsiniz. Ama bence şöyle hani bu anlamda da kirke e, çok böyle diğer parfümlere nazaran çok böyle büyük aman aman fark oluşturmuyormuş gibi geliyor bana daha çok. Ya çünkü zaten hani piyasada böyle çok yoğun bayıcı tarzda, şekerli tarzda zaten hani envai çeşit parfüm bulunuyor. Hani bu anlamda özellikle Tiziana Terenzi'nin parfümleri de çünkü e, kitle olarak da hani birazcık maddiyat anlamında pahalı parfümler olduğu için hani bilemiyorum hani o kadar fazla para verip de Kirke hani buna değer mi? O anlamda bence birazcık bir düşünülebilir. Onun yerine bence çok daha farklı ucuz alternatiflere yönelebilirsiniz. Mesela Yves Saint Laurent'in Mon Paris parfümünü tercih edebilirsiniz. Onun da içerisinde ahududu notaları var. Onda da yine tatlı meyve notaları kokuyor. Yani bu tarz parfümlere yönelebilirsiniz. Escada Collection, yani yoğun şekilde kırmızı meyve notasını alabileceğiniz parfümlerden birisi. E, bu anlamda hani kirke bende fiyat olarak hani e, kocaman bir soru işareti uyandırıyor ama tabii ki de hani o parfümü kokladığı zaman ya işte bu Tiziana Terenzi diyecektir karşı tarafınızdaki kişi. Hani bunda sadece şöyle bir ölçüt oluyor. Yani karşınızdaki kişilerle, etrafınızdaki kişilerle daha böyle e, maddi anlamda sınırlar belirlemek istiyorsanız eğer, işte ya bak ben bu parfüme çok para verdim, bu parfüm gerçekten pahalı bir parfüm Dedirtmek istiyorsanız işte o zaman Kirke'yi tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi genel itibariyle bence yaşı hani çok böyle olan bir parfüm değil ve bu parfüm biraz daha hani böyle daha açık tenli kişilere yönelik olan bir parfüm. Daha böyle koyu tenli kişilerde bence bu kadar yoğun e, vanilyaların, tatlıların, meyvelerin e, olması bence onların hani e, tenlerinden kaynaklı, ten yağından kaynaklı çok daha böyle ağırlaştırılabilir. Yani bunu e, vanilya anlamında söylemiyorum ama içerdiği meyvelerin karışımı anlamında söylüyorum. Bir başka bahsedeceğim unisex parfüm Bond No dokuz Amber. E, unisex diyorum ama bence Bond No dokuz Amber'in biraz daha böyle e, kadınsı yönü ön planda diyebilirim sizlere aslında. Çünkü adından da anlaşılacağı üzere yoğun şekilde amber içeriğine sahip olan bir parfüm. İlk olarak ilk kokladığınızda e, içerisinde gül notası var ama bu asla hani temiz bir gül tonlaması aklınıza gelmesin. Mesela bir Versace Miss Pink'teki gibi net şekilde hissedebileceğiniz böyle daha saflıkta, tazelikte bir gülden bahsetmiyorum size. Bu gül kokusu daha böyle kirli, daha böyle paslı bir gül havası. Çünkü içerisinde ut notaları da bulunuyor. Yani parfümde biraz daha böyle tütsülenmiş bir hava elde ediyorsunuz. Daha böyle balzamik notları var. Parfümümüzün içerisinde safran gibi bir nota bulunuyor. Ki hani onu tahmin edersiniz, safranın acılığını parfüme kattı. Yanı sıra agar ağacı ve karabiber gibi notalar da bulunuyor. Yani parfüm asla masum olan bir parfüm değil. E, ve yaş olarak e, gülden kaynaklı biraz daha da aşağıya çekiyor. Diğer parfümlerdense daha, daha böyle yirmi beş yaş üzerinde diyebiliriz bu parfüme. Ama e, bu parfümde daha böyle e, gül şöyle romantik de bir hava katıyor diyebilirim aslında. Diğer parfümlerde daha böyle ağır bir hava vardır ya, işte böyle daha ensesi kalın bir imaj çiziyorken Bond No dokuz Amber'de ise daha işte böyle hem iş hayatında başarılıyım ama akşam eve gidince de işte böyle daha romantik takılan bir kadınım ben imajını yansıtabilecek bir parfüm olduğuna inanıyorum açıkçası. Bu parfümün daha böyle kışkırtıcı bir havası da yok değil açıkçası. Yani bu anlamda belki hani değişik, enteresan da bulabileceğimiz bir parfüm diyebilirim size. Ee, dediğim gibi benim bu diğer bahsettiğim parfümlerle beraber Bond No dokuz Amber için de aynısı geçerli. Bu tarz kategoride olan ağır parfümlerden hoşlanmıyorsanız inanın ki bu bahsettiğim hiçbir parfüm genel beğeniye bence uygun olabilecek parfümler değil. Kör alış asla yapılmaması gereken parfümler. Bu parfümleri deneyin. Üzerinizde şöyle bir dursun. Yani düşünün, acaba sizi bir süre sonra rahatsız ediyor mu? Çünkü bu parfümler böyle sızılarak yayılan parfümler olduğu için belirli bir süre sonra belki içerisindeki bir madde, bir karışım, bir baharat Belki size baş ağrısı bile oluşturabilir. Yani o kadar verdiğiniz paraya yazık ve ziyan olmasını inanın istemem. Bu anlamda parfümü direkt böyle koklayarak ah ben bundan çok etkilendim, bu kesinlikle muhteşem bir seçenek olur demeyin. Satıcılardan mutlaka öncesinde testerlarını edinmeye çalışın. Şöyle birazcık bileğinize falan sıkın, bekleyin, gün içerisinde koklayın, yeniden dönün koklayın. Çünkü bu parfümleri kullanmaya başladığınız zaman inanın ki dolabınız sadece o parfümün kokusuyla dolacak. Yani değiştirmek istediğiniz zaman bu zorlu bir süreç olacak. Parfümlerin gerçekten silajları ve kalıcılıkları o kadar güçlü, yoğun etkilere sahip olan parfümler ki hani bazı parfümler vardır ya, hani size bahsediyorum. İşte kıyafetinize sıkarsınız, yıkarsınız ama o parfüm kokusu o kıyafetinizden asla geçmez diye. İşte siz geçtiğiniz, yürüdüğünüz zaman arkanızdan parfüm kalır diye. İmza parfümü arayışındaysanız bu şekilde o zaman bu tarz parfümlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Söylediğim gibi bu tarz parfümler biraz da hani bir tık daha hani parfüm seviyesine daha böyle aşmışsanız, daha işte böyle e, tek bir parfüm olsun, ömürlük parfüm olsun arayışındaysanız o zaman sizler için iyi tercihler olabilir. Hepinizi çok çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu parfüm videosunu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.